İkinci günden herkese merhaba. Bugün karın kası çalışacağız. Normalde süreli yapacaktım ama daha birinci gün, ikinci gün bu alışma süreci olduğu için tekrar sayısına göre yapacağım. İlerleyen zamanlarda süreli yapacağız. Genişe gideceğiz. Böyle bir ürün aldım. Denemek istiyorum. En açık şekilde başlayacağım. Bakalım ilerledikçe kapatabilecek miyim? Karın bölgesini güzelce çalıştıracağız. beş set halinde her bölgeyi bir şekilde yapacağız. Tekrar sayısı yirmi otuz arası değişebilir karın bölgesinde. Uygundur. on beşten yukarı yaparsanız iyi olur. Başlayalım. Eller arkada. Kalkıyoruz, böyle yapıyoruz. Öne doğru kapanıyoruz. kırk beş derece. Dur lan, doksan derece. Geometri bilgim de bitti ya. doksan derece. Aynen doksan. doksan. Ağzımı alacağım. Konuşacağım zaman çıkaracağım. Hemen döndük. Dizler göğüse. Bu soğutma hareketi gibi bir şey. Karın bölgesi olduğu için çok az dinleniyoruz. Bunun da şöyle bir güzelliği var. Nefes alışverişinizin doğru yerde doğru şekilde yapıp yapmadığınızı gösteriyor. Pozitifte nefes vereceksiniz. Negatifte alacaksınız. Yani şöyle söyleyeyim. Ağırlık elinizde. Kaldırıyorsunuz. Kaldırırken nefes vereceksiniz. İndirirken nefes alacaksınız. Yani iş yaparken nefes veriyorsunuz. İş yapmayı bırakıp yani hareketi geri çektiğinizde nefesi alıyorsunuz. Çünkü niye? Nefes almak da bir iş gibi düşünün. Doğru nefes almak çok önemli. Bir kademe.
Kapattım. Yaklaşık otuz saniye yakın bir dinlenme ile birlikte ikinci sete giriyoruz. Biraz tükenişe doğru saymıyorum. Hafif kapatınca nefes nefese kaldım. Şöyle bir sıkıntısı var. Normalde burnunuzdan nefes almanız lazım ama bu aleti kullanıyorsanız ağzınızdan kul-, almanız gerekiyor. Ama ciğer, amacımız ciğerleri açmak. Ve spor yaparken bunu kullanırsanız doğru yerde doğru nefes alıp almadığınızı sesinizle duyuyorsunuz. Bu da sizi ister istemez doğru yapmaya itiyor. Bakalım ciğerleri ne kadar açacak. Çok faydasını görenler varmış. Sosyal medyada artık gördüğümüzü alıyoruz. Öyle bir durum oldu. İkinci sette bitirdik. Üçüncü sete gireceğiz. Ondan sonra hareket değiştireceğiz. Yalan yok, bugün Ege Fitness'ın programını birebir yapacaktım. Da bak telefonumu da buraya koydum. Ama sonra dedim ki ilk başta zor olur. Aynı hareketlere benzer hareketler ama aynısı değil. Şöyle üst karın bölgesini çalıştıracağız. Böyle karın kaslarım falan yok. Yağlıyım. Böyle göstereyim. Bakalım kaç ay sonra karın kasları çıkacak. Onu göreceğiz. Baya baya ciddiyim. Yağlıyım. Daha ikinci gündeyiz. Ben iki ay içerisinde zımba gibi olacağımızı düşünüyorum. Üçüncü sete giriyoruz. Biraz fazla dinlendim. Hafif kıstım.
Yoruldum bayağı. Şimdi bacak kaldıracağız. Alt karın için en etkili hareketlerden birisi diyebilirim ama ilerleyen kısımlarda bu hareketleri inanılmaz değiştireceğim. Aklımda çok değişik hareketler var. Bu başlayalım. Aynı şekilde karın, ıı, göğüse çekme bacakları. Birinci set bitti. Biraz kısalım. Tamam.
Alet iyi ya. Bayağı nefesi kesiyor. Videoyu da uzun tutmayalım. Zaten ilk gün, ilk gün, ilk günden kastım karın için ilk gün. Karın kasları için ilk gün. Ama planladığım giderse, gibi gidersem çok iyi bir vücuda sahip olacağım. Buradaki öğrendiğin teknikleri kafana yazar programı o doğrudan almasam bile, o buradan aldığım bilgileri kullanarak kendi programını yazsam bile çok iyi bir vücuda sahip olacağına inan. Hop, kıstım biraz. Bayağı da kıstık yani. Hemen alt karını çalıştırdık. Yan karın kasları için hemen bir hareketimiz var. Onu da yapacağız üç set. Ondan sonra bitti. Ayaklar yere değmemesi lazım. Böyle sağ sol yapıyor genelde. Vücudun hareketiyle do- dolaylı bir şekilde. Bu çıkık yapması daha kolay geliyor. Çünkü böyle alıştım. Yani böyle yaptığım için. Eller göğüs, bacaklar göğüse değil, diz kapağının oraya gelecek şekilde.
Yandığını hissediyorum. Şu an. Bayağı da iyi terledim. Bayağı terletti. Alet iyiymiş. Almak isteyen alabilir. Spora bir etkisi yok. Sadece ciğerleriniz açılıyor. İlerleyen zamanlarda açık ciğerler sizin için iyi olabilir. Merdiven tırmanırken ona benzer şeyler. Yani merdiven tırmanırken de kastım merdiven çıkarken, koşmak zorunda olduğunuz zamanlar nefesinizin açık olması iyi bir şey. Çünkü bacaklar gitmek istiyor ama ciğerler tıkalı olduğu için bacaklar oksijen taşımıyor vücut. O yüzden alabilirsiniz. Yani tavsiyem değil ama almak isteyen alabilir. Ben beğendim. Etkisi var. Çünkü bununla ve bunsuz arasında çok fark var. Zorlanıyorsan gelişiyorsundur. Bu spordan öğrendiğim bir şey varsa. Gereksiz zorluk değil de dozunda zorluk her zaman bu sporlarda iyidir. Vücudu yorduğumuzla birlikte akciğerleri de yoruyoruz. Ne gibi? Uzun süre koşuyormuşsun gibi spor yaparken bir etki alıyorsun ciğerlerde. Bunun da ilerleyen zamanlarda sizi rahat ettireceğinize emin olabilirsiniz. Koşmanıza gerek duymadan, yani mesela gün içerisinde yarım saat spor, yarım saat koşmanız gerekiyor. Ciğerlerinizin açılması için. Koşunun sadece ciğerlere faydası yok. Koşmak isteyen her zaman koşsun. Ben sürekli koştum, yıllarca koştum. Faydası çok. Ama koşmaya vaktiniz yoksa benim gibi şunu kullanın, evde bile koşuyormuş gibi ciğerleriniz açılsın. Beğendim. Sponsor falan değil, linkte bırakmadım yani. Öyle bakmayın. İkinci sete girelim. İkinci set de bitti. Tekrar sayıları az gibi gelebilir. Siz daha yüksek yapın. Çünkü bu beni bayağı tıkıyor. Açılasıya kadar böyle. Ama karın kaslarımı hissediyorum yani geliştiğini. O konuda sıkıntı yok. Hissetmek daha önemli. Tekrar sayısından. Sonuncu en zoru.
Böyle spor yapabilecek miyim bilmiyorum. Bayağı zor. En sıkı hali. Şunu da bitirelim. Karın bitsin. Sporu da bitiririz hemen. Arkasından birkaç tane daha set yapıyoruz biliyorsunuz. Hareket yapıyoruz başka bölgelere. Oradaki kanı dağıtıyoruz. Ertesi gün rahat, mutlu bir şekilde uyanıyoruz. Asla kas ağrısı çekmiyoruz. Bu benim taktiğim. Unutmayın. Bazı sporcular için çok konuştum bu arada. Herkes bu olmaz diyor. Ama ben burada en iyi verimi bu şekilde aldım. En kısa zamanda en iyi verimi. Tabii ki de dinlenerek aldığınız verim daha yüksek olabilir. Ama şu an o seviyede değilim. İzleyen çoğu kişi de o seviyede olmayacağını biliyorum. Öyleyse de şey yapsın. Birer gün arayla spor yapsın. İkişer gün arayla spor yapsın. Haftada üç gün spor yapsın. Ona göre ayarlasın kaslarını. Ekstra verdiğim bilgiler de yine de ona kâr olur bu videolarda. Ama bana, beni uysun, evde spor yapsın, her gün spor yapsın, kas ağrısı hiç çekmesin. Denendi, onaylandı. Birkaç kişinin üstünde denedim bu arada. Bacak mesela en çok kas ağrısı çektiren yer bacaktır. Kas ağrısı çekeceğim, bu kadar yüklenmeyelim, ben yarın işe gideceğim diyen birkaç kişiyi spor yaptırdım. Arkasından bacaktan sonra karın kası, kol, göğüs, omuz çalıştırdım. on beş tekrar tek set halinde bu dediğim bölgeleri hiçbir kas ağrısı çekmedi. Benim de her zaman kullandığım teknik budur. Çalıştığım bölgenin dışındaki bölgeleri tüm vücut çalışıyormuş gibi çalıştırıp bir hareket koyup bir set on beş on üç on beş tekrar arası yaptırırım düşük ağırlıkla. Oradaki bu o çalıştığımız bölgedeki kasın içindeki kanı vücuda dağıtırım. Onun kendi kendine dağılmasını beklemem. Kendi kendine dağılırken kas ağrısı çekersiniz, beklersiniz. Bu da koşucuların kullandığı bir tekniktir. Koşular, koşucular uzun süre koşar, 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 sonra yürür. Bunu ben vücut geliştirmeye farklı bir şekilde uyguladım. Neyse, en zor seviyede son set. <clears throat> Telefon geldiği için kesildi. Devam ediyoruz.
Son seviye bayağı zormuş. Karın kası programı bitti. Şimdi güzelce squat yapacağım. Büyük ihtimal video, kamera açısından dolayı üst vücudu görmeyeceksiniz. Ama tek bir set olduğu için ağırlıksız squat. Hop, bir, yere değiyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bacak bitti. Çok beklemeye gerek yok. Zaten hafif ağırlık, neredeyse ağırlıksız yaptığımız için. Devam. Şınav çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bugün de sporumuz bitti. Yarın görüşürüz.